Merhaba arkadaşlar. Football Manager 2018 oynuyoruz. Şimdi 4 maç yapacağız. Sevilla Manchester City maçı yapacağız. Böyle kalsın kadro. Bu arada önceki haftalarda Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasında taraftarlar saha atladı. Futbolcular da onları dövdü. İnşallah böyle bir olay daha yaşanmaz. Yani yaşanırsa ben üzülüyorum. Böyle birkaç insan ölüyor, tutuklanıyor. Her şey oluyor. O yüzden ben bu duruma çok üzülüyorum. İnşallah böyle şeyler olmaz. Bir daha. Şimdi başlama vuruşu diyoruz. Başlayacak. Deplasmandayız. Şimdi oyunu başlattılar. Keijer, Navas, Inozi, Miller. Ya daha hemen gol yemeyin ya. Yemediler. Şükür. Puan durumunda birinciyiz. İkimiz de Sevilla ile 7 puandayız. Her an Sevilla'ya karşı gol atarsak Sevilla 4 puan düşürebilir. Doğru saydıysan tabii. Çünkü 7'den 3 çıkarsa 4. Doğru demiş. Ya güzel. Ne yağsı? Ya diyorum. Hadi gol lazım size. Grubunuzdan birinci çıkın. Yoksa yönetim bizi kovar. O zaman da başka takıma geçmek zorunda kalırız. Her an ezik takıma bile geçebiliriz. Yani o yüzden şampiyon olalım. Şimdi bizim A grubunda Barcelona birinci. C grubunda Hoffenheim birinci. D grubunda Tottenham birinci. Hoffenheim, Tottenham. D grubu bu kadarmış. Nedense. Şaşırdım. Şimdi oyunculara bir şey diyelim. Övgü. Övgü söylüyoruz şimdi.
Evet, bekliyoruz. Ya gol yediniz lan. Allah Allah. Gol yiyorsunuz. Hemen şunu yüklenelim. Ya neden basıyor? Basıyor da. Sadece taktikleri değiştir. Ve çok akıcı diyelim. Ondan sonra gol atarız. Bir de değişiklik yapalım. Bekliyoruz. Defansı stoper toparlayıcı. Değişiklikleri onaylayalım. Bekliyoruz. Mesela Münir. İyi ki de dışarıya kaçırmışsın. Nefis olmuş. Ya neden siz top oynayamıyorsunuz? Top oynamanız %0 resmen. Çok kötü oynuyorsunuz. Hadi gol lazım. Grubunuzdan birinci çıkmak için gol lazım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanalın çok değerli önemlerinden biri. Şimdi Pizarro. Kjaer. Münir. Ya sen de hep atak yapıyorsun ya. Sıkıldım senin ataklarından. Yine mi top aldırdınız ya? Ya top aldırmayın. Bunu söylüyorum size tek. Top aldırmayın. Top aldırmayın lütfen. Devre arası. Ya ben onlara şöyle bir şey diyeceğim. Öyle kötü oynadılar ki. Şimdi Bernardo Silva'yı buraya atalım. Ve Silva'yı buraya, Kevin De Bruyne'yi buraya, Sterling yerine de bir forvet sokacağız. Agüero'yu sokacağız. Şimdi 3 değişiklik yaptık. Eğer gol yer, yani sakatlanan olursa kötü olacak ama 10 kişi kalacağız çünkü. Çünkü 2018 yılında 3, şimdiki herhalde 6 değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi Welker. Ya hemen topu kaptırılır mı ya? Sıkıldım sizi top kaptırmanızdan. Bir top alın, gol atın. Şunu istiyorum sizden tek.
Hadi Bernardo. Bernardo gel. Ya böyle şey mi olur ya? Çok kötü.
Öyle özenmene gerek yok yani. Temiz oluyor.
Ya çok kötü oldu ya. Uf. Ne güzel gol atacaktınız. Birinciliğe yükselecektik. Olmadı. Nedense. Bekliyorum. Ya bir gol atamadınız ya gerçekten ya. Bir gol atın, gol atın, gol atın diyorum. Atamıyorsunuz. Onlar gol atıyor. Herhalde size gol atmayın dememiz gerekiyor. Ya yine mi gol yediniz? Lito'yu almak istiyorum. Bak. Geçmiş kariyer istatistiği. Manchester City. Ya teklif yapalım şuna şöyle. Allah. Bak böyle yapalım. Sevilla. Ya bu kadar da değil yani Sevilla. Bu kadar da değildir. Baksanıza. Manchester City'ye transfer sezonu dışında kiralık oyuncu göndermesine izin vermiyorlar. Bunu 95 yapsak. Tamam, iyi. Boşuna transfer teklifi yaptık. Zaten ben daha da iyi oyuncular almak istiyorum. Ama Ronaldo'yu, Icardi'yi, bir de Messi'yi alamayız. Çünkü onlar 1 milyarı geçmiş istiyor. Penaltı. Yap. Welker ne atıyor ya bize ya? Uf. Welker senin sayende gol yedik. 3-0. Şimdi ben seni kovarsam ne olur? Sence? He? Kovarsam ne olur Welker? Ağlarsın değil mi? Allah Allah. Benteke. Welker. Oh! Hiç gol atmayacağınızı düşündüm. Sonunda. Ama şimdi 4-3 yapacak haliniz yok ki bu zamandan sonra. Anca her dakika başı gol atarsınız 4. Anderlecht geleceğini 4-1 yeniyor. Nasıl yani? Ya ne yapıyorsun ya? Takım arkadaşını mı görmüyorsun? Tamam sen rakiplisin. Sevilla seni satarım. Ya delireceğim ya. Oyuncular böyle kötü oynamıyordu.
Zaten bu oyunda Real Madrid'e de yasak sezonunun dışında. Bir de Manchester City'ye yasak. Everton'a yasak. Değil mi? Değil. Yasak mı? Yasak değil mi? Söyleyin onu bana. Hadi gol lazım. Kaç gündür video atamadığım için özür dilerim. Sıkıntılar vardı. O yüzden video atamadım kaç gündür. <laughs> Ya buna bile mi atamadın ya? Ya nereye atıyorsun la? Baksanıza. O gece ne? Küme düştük. <laughs> Şaka, bu küme değil. Ne zaman gol atacaksınız? Şarkı kurdum Manchester City'ye. <laughs> Ya o topu nasıl kaptırıyor ya? Yok, sizin hiç şansınız yok bu maçta. İki yenilginiz olacak. Sevilla'da birinci çıkacağız. Siz de ikinci çıkacaksınız. Ondan sonra Manchester United'la eşleşeceksiniz. Orada eğleneceksiniz. <sighs> Serbest vuruş olabilir. Ya! Kırmızı kart verme. Ya kırmızı kart neden veriyorsun? Allah Allah. Nasıl hakemsin sen ya? Kırmızı kart veriyor. Hiçbir şey bilmeyen hakem. 3 değişiklik de yapmıştık. Maalesef Baker'ı bunu oynatmamız gerekiyor. Ama kırmızı kart olmaz yani. Sevilla 11 kişi, biz 10 kişiyiz. Bak şimdi nasıl goller yiyoruz. 81 bitecek. 80'e karşı 1 bitecek bu maç. Onlar kazanacaklar. Öyle kötü oynadınız yani. İki maç ceza aldı zaten. İki maçta oynatamayacağız.
4 gollü maçla kazanan biz olamıyoruz maalesef. Öyle kötü şey var. Sevilla'ya 3-1 yeniliyoruz. Bu nasıl bir şey? Hem de Manchester City nasıl yeniliyor? Yok. Herhalde bu takım beni kovacak. Şimdi gol atsanız ne olur ki ya? 2 gole daha ihtiyacınız var. 2 gol olmadan şey de yoktur. Unutmayın bunu. Zaten 10 kişi kaldık. Kırmızı kartla. <laughs> Ya bunu bile atamıyorsunuz. Nasılsınız siz ya? Dünyanın en iyi takımı Sevilla oldu. 4-2 nedir ya? 4-2 yenilmek. Allah Allah. Bakın tekrar göstereyim şu golü size. Gördünüz mü nasıl gol attı? Bizimkiler bir de oradan bakıyor böyle. Tabii böyle o kişi kalırsanız gol yersiniz. Hayret, nasıl gol atıyorsun? 4-3. Nasıl gol atıyorsun? Hayret. Aa. Oo. Agüero bir gol daha atsın, hat-trick yapsın, bizi de berabere kaldırsın. Lütfen. Agüero, Agüero. Ya gol atamadınız mı ya? Ne kötü. Uf. Ne oldu? 5-3. Ya bu ne ya? 5-3 nedir? 5-3. Delirtecek ya. İstifayı mı bassam acaba? Onlar beni kovana kadar devam edeceğim. Bakalım ne zaman kovacaklar. Zaten Karabağ Kupası'nda belki şampiyon oluruz, belki olamayız. Çünkü şema olarak gösterdiğimizde Newcastle United, Arsenal. Ya söyleyemeden sözümü gol atıyorsunuz ya. 6-3. 9 gollü maç. Bir gün Galatasaray ile bir takım penaltılarda herhalde 11-10 bitmişti. Penaltılarda. O kadar uzun süren bir anı vardır.
Benteke nereye vuruyor ya? Kale önünde sen gidip dışarıya atıyorsun. Nasıl bir şey ya? Yok, biz yenemeyeceğim. Ben bu takımdan istifayı basacağım sonunda. 7-3 mü? Nasıl yani 7-3? Manchester City'nin Sevilla'ya 7-3 yenilmesi. 10 gollü maçı oldu. 9 gollüydü, 10 gollü maç oldu. Ya delirteceksiniz ya. Bu nasıl bir şey? Yeniliyorsunuz. Öyle kötü ki. Ya 8-3. 8-3. Ne oluyor? Ne oluyor la?
Sen defansta adam yok mu?
Uf. Zaten defansımız kırmızı kart gördü. O yüzden herhalde gol yiyoruz. Ve maç sonu 8-3. Şimdi ben diğer maça kadar gidip geliyorum.